İlgili çalışmalar başlayacak. Yalnız üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Yasası'nın onuncu maddesi açık ve net olarak yeni imar planı yapımından en fazla üç ay içerisinde imar programlarının yapılarak belediye meclisinden tasdik ettirilmesinin şart olduğunu ifade ediyor. Bu yasal bir gerekçe. Onun için ben bunu birkaç kere gündeme getirmiştim. Tekrar bu konuda gerekenin yapılmasını talep ediyorum. Yani üç ay içerisinde yapılmaya başlanır demiyor yasa. üç ay içerisinde yapılır diyor ve meclise sunulur. Ki orada yönetmelikte nasıl ben geçmişte yapılan imar programı gibi bir program yapılmasını da talep etmiyorum. Çünkü o imar programı değildi, o bir listeydi. Yönetmenliklerde, İçişleri Bakanlığı'nın tam, tamimlerinde, Çevre Bakanlığı'nın tamimlerinde bu nasıl, hangi şartlarda nasıl yapılacağını belirtmişler. O yönetmelik ve e, şeylere göre, tamimlere göre bir program yapılırsa, yapılması gerekli zaten. İyi olur. Ayrıca Elazığ Belediyesi'nin, bunu ileride tekrar etmek istemiyorum. İnşallah bir daha bunu gündeme taşımam. Hem bu yönetmeliği hem de şimdi söyleyeceğim bu hususu. Sayın Başkan, bazı ilçelerin bile imar yönetmenlikleri var. Elazığ Belediyesi'nin maalesef bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Elazığ Belediyesi'nin imar yönetmenliği vardı. Şimdi yok. Belediyemizin bir imar yönetmenliği yok. Olması gerekli, çok elzem. Çünkü imar yönetmenliği malumunuz yönetmenlik ve yasaların değiştirilebilecek hususları o bölgenin şartlarına göre değiştirilerek bir yönetmenlik hazırlanabiliyor. Değiştirilemeyen maddeler var, değiştirilebilecek veya düzeltilebilecek, o bölgenin şartlarına göre yeniden dizayn edilecek, revize edilecek şartlar da var. Bunlar da iyice hazırlanarak, düşünülerek, çalışılarak İmar Müdürlüğü'nün, Etüt Proje Müdürlüğü'nün, İstimlak Müdürlüğü'nün beraberce ortaklaşa efendim, belediyedeki İmar Komisyonu'ndaki arkadaşlarıyla kat, katkısıyla beraber bir Elazığ Belediyesi İmar Yönetmeliğinin hazırlanması lazım. Hazırlanırsa Sayın Başkanım, imar çapı veren arkadaşımız da rahat verir, projeyi tetkik eden arkadaşımız da rahat tetkik eder, sıkıntı olmaz. Diyorum, Elazığ Belediyesi Maalesef belediye yasalarına, yönetmeliklerine, imar kanununa ve imar planına aykırı yapılan yapılarla ilgili tedbirleri yasaların öngördüğü şartlarda alamıyor maalesef. Yani yasa açık, imar yasası açık. Sayın Başkanım, proje ve eklerine, imar yasası, imar planına ve proje ve eklerine uygun yapılmayan yapılar hakkında gerekli olan şeylerin ne olduğu yasada belirlenmiş. Süresi içinde mühürlenir. Mühür bozulduğu zaman ceza uygulanır. Vatandaşa süre verilir. Süre içerisinde düzeltmesi için bir aylık zaman verilir. Bu süre içinde vatandaş gerekli düzeltmeyi yapmazsa belediye tarafından düzeltilir, yapılır, yıkılır gerekirse ve yapılan masraflar yüzde yirmi beş efendim şeyle vatandaştan tahsil edilir. Ama maalesef bu konuda belediyemiz biraz Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi genelde bir bu bir sıkıntı. E, maalesef tabii bu kötü emsal oluyor. Yani yasalara, yönetmeliklere, imar çapına ve efendim projesine uygun inşaat yapan insanlar cezalandırılmış gibi oluyor. Ben bu, bu konuda ben tekrar istirham ediyorum. Bu, yani gerekli tedbirler alınırsa, gerekli cezai müeyyideler uygulanırsa en azından bundan sonraki yapılaşmalar efendim daha ciddi olur. Millet biraz daha kendisine çeki düzen verir. Bu sıkıntılar da ortadan kaldırılmış olur. Ben e, özetle ifade etmek istediğim şimdi bunlar. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.